Merhabalar far- farmasi ailem, sevgili farmasi ailem. Az önce canlı yayını kestik. E, görüntünün çok bulanık olduğuyla, sesimizin tam gelmediğiyle, net gelmediğiyle alakalı e, yazılar yazdınız. Bu yüzden birazcık yarım bıraktık. E, sürprizlerimiz çok güzel. E, izleyemeyen arkadaşlar için tekrar yapıyoruz. Biliyorsunuz ya, ben sosyal medyayı zaten çok seviyorum. Şurada tamamen terledim dermişim size. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Bu işin esprisi. Ee, Temmuz ayının ortasına geldik. Ee, hepinizden cuma, cuma ve cumartesi günleri güzel aktivite yapmanızı rica ediyorum önden. Ee, ondan sonra sürprizlerimizi açıklamak istiyorum. Aramızda kimler var, kimler var acaba? Biliyorsunuz Emine Kır Sultanlar takımı yazın bizim her zaman gaza bastığımız, daha çok çalıştığımız, daha çok e, hayata dokunduğumuz dönemdir. E, hanımlar tatildedir, çocuklar okulda değildir ama biz bu bahanelere hiç bu zamana kadar sığınmadık ve biz her zaman yazın rekorlar kırdık. E, rekorlar kırmaya devam edeceğiz. İki güçlü e, koldan daha geliyoruz. Kimler mi var aramızda? Önce çok uzaklardan bir misafirimiz var. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürümüz, e, bizimle beraber yönetici olarak çalışmış olan arkadaşımız Sayın Sevim Çeper aramızda. Farmasi Emine Kır Sultanlar takımına kendisine hoş geldin diyorum. İyi ki geldin diyorum. Seni çok seviyoruz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Sevim Hanım'a bir merhaba diyelim. Sevim Hanım kendisine duygularını anlatsın istiyorum. Sonra da sohbetler edeceğiz. Sizin sorularınızı da alacağız arkadaşlar.
Evet, öncelikle herkese merhabalar. Kucak dolusu sevgiler. İnanın o kadar heyecanlıyım ki yıllardır aslında hep böyle canlı yayın, e, canlı yayınlarda, eğitimlerde vesaire toplantılar yaptık ama buranın atmosferi çok başka arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu da Emine Kır farkı açıkçası. Evet, e, birçok arkadaşımız e, aslında beni tanıyorlar.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık iki yıldır farmaside e, Doğu ve Güneydoğu Bölge Müdürü pozisyonunda çalışıyordum. Ancak aslında ben e, uzun yıllardır farklı sektörlerde, farklı sektörler demeyeyim de doğrudan satışta aslında benim on beş yıllık bir hikayem var. Ancak ben e, çok radikal bir karar aldım, öyle söyleyeyim. E, ben de direktörlerimiz gibi, girişimcilerimiz gibi serbest yani bağımsız bir girişimci olarak sevgili Türkiye'nin en başarılı kadını Başkan Emine Kır ile çalışmaya baş-, e, kararı aldım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
E, bu yolculukta, e, beraber çok güzel başarılara imza atacağımızı, Türkiye'ye ses getireceğimize yürekten inanıyorum ben. Çünkü biz zaten kendimizi ispatlamış kadınlarız. Çok güçlü kadınlarız.
Aynen. Kesinlikle.
Ama beraber çok daha güçleneceğimize inanıyorum. E, ben teşekkür ediyorum. Hakikaten, e, Samsun inanılmaz güzel bir yer.
Burası çok başka bir yer. Emine Kır'ın gönlü çok başka.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Çok güzel başarılar hep beraber imza atacağız. Evet, bitti mi? Tabii ki bitmedi. Ee, bizim güzeller güzeli bir e, Karadeniz Bölge Müdürümüz var. Ee, birçoğunuzun tanıdığı, o da Sevim Hanım'la beraber sahanın tozunu attırdı. Başarılara, büyük bir başarılara imza attı Türkiye genelinde. Sevgili Göknur Nakiboğlu.
Evet.
Tekrar farmasi ailemize hoş geldin. Evine hoş geldin.
Hoş buldum hepinize sevgiler. Ee, canlı yayına da hoş geldiniz sevgili farmasi ailem. Ee, ben farmasiye çok kısa bir süre, e, ne yazık ki pandemiden dolayı e, online olarak misafir oldum. Ve o kadar güzel gönül bağı kurdum ki e, çok güzel insanlar tanıdım, çok güzel insanlar yönettim. E, tabii Emine Hanım'la daha önceden çalışıyordum, tanışıyordum ve e, inanılmaz bir lider. E, böyle bir liderin altında, böyle bir yol göstericinin altında e, tekrar yuvama dönerek e, yönetici pozisyonunda serbest girişimci olarak başlamak inanılmaz büyük bir şans bence. Bu şansı bana verdiğiniz için öncelikle sizlere ve sevgili şirketime teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel planlarımız var sevgili arkadaşlar. Gerçekten e, birikimlerimizi, tecrübelerimizi size aktarmak için inanılmaz heyecanlıyız. E, yolumuza ışık tutan çok güzel bir başkanımız var. Arkamızda çok büyük bir güç. E, bu gücü kullanarak sizleri yetiştirmek istiyoruz. Emine Hanım'ın her zaman bir hayat felsefesi vardır. E, kazan kazandırın dışında mutlaka kazandır. Biz kazandırmayı hedefliyoruz. Siz de kazanmak istiyorsanız mutlaka bizim ekibimizde olmalısınız. Biz çünkü sizlere elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Biz sizleri kazandırmak için buradayız. Eğitimlerimiz, projelerimiz devam ediyor olacak. Harika bir ekip olacağız. Ee, Sevim Hanım zaten e, başarıları tartışılmaz bir lider. Ondan da örnek alacağım. Çok e, güzel şeyler olacak. Beraber el birliğiyle biz puzzle'ı tamamladık artık.
Kesinlikle.
Büyük puzzle'ı tamamladık.
Evet, belki de.
Şimdi sizlerle daha da büyüteceğiz o puzzle'ı sevgili dostlar. O yüzden e, el ele vereceğiz ve Türkiye'nin Sevim Hanım'ın da dediği gibi tozunu attıracağız.
Kesinlikle.
Herkes Sultanlar takımını konuşacak. Herkes bizi konuşacak. Zaten konuşuluyoruz. <laughs> Daha çok konuşulacağız.
<laughs> Konuşulacağız kesinlikle.
Daha çok e, takip edin arkadaşlar. Her birinizi bekliyoruz. Hepiniz zaten bizlerle berabersiniz. Destekleriniz, e, yanımızda oluşunuz. Biz birlikte güçlüyüz. E, takipte kalın. Bizleri takipte kalın. E, kendi ekibime ayrıca sevgiler gönderiyorum.
<laughs> Samsun, Ordu, Tokat, Sinop. Hepinizi çok özledim sevgili liderlerim. Bu bahaneyle de öpücüklerimi, kocaman kalplerimi iletiyorum sizlere. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar Emine Hanım.
Biz ne mi yapacağız? Sabah beraber bir araya geldik. Sevim Hanım'ı sabaha karşı aldık. E, yerleştirdik, rahat ettirdik. E, sonrasında sabah kahvaltı yaptık. Hiç beynimiz durmadı. O kadar heyecanlıyız, o kadar çok proje geçti ki kafamızdan. O projeleri not almaya başladık. E, bu projelerin içinde hepiniz varsınız sevgili Sultanlar takımı. E, benim sevgili e, elmaslarım diyorum kendilerine. Kendileri için bir şey düşünmüyorlar. Tüm Sultanlar takımının içine aldığı bir e, proje düşünüyoruz şu anda.
Evet.
Bir Emine Kır Akademi başlayacak Sultanlar takımına özel. Bu akademide paslaşarak üçümüz beraber size farklı eğitimler vereceğiz. Çok değişik farklılıklarımız olacak. Aramıza belki bir sosyal medya uzmanını da dahil ederek sosyal medya alanında istediğiniz bir eğitim vardı. Onun da bir ön görüşmesini dün akşam yaptım. Onu da aramıza alarak bir sosyal medya eğitimi de alacaksınız. Ee, bunlar ne zaman mı olacak? Siz curalarınızı biraz topladıktan sonra dermişim. <laughs> Pazartesi günden itibaren size takvimi açıklamaya başlayacağız, bu işin esprisi. Eğitimlerde neler olacak? Bir kere ürünleri çok iyi tanıyacaksınız. Tanımalıyız ki sahaya güzel sunalım.
Evet.
Ee, Cevdet Tuna ürünlerini, e, mister Waffles ürünlerini, e, daha sonra nasıl iyi lider yetiştirilir, ilk yeni yaptığımız kayıtlara neler öğretmeliyiz, neler yapmalıyız. Ee, ya sizin kendinizin ihtiyaç belirlediği, sahadan bana geldiği tüm konularla alakalı eğitimlere başlayacağız arkadaşlar. Ee, bu eğitimlerle bu ay sizi çok fazla sıkmayacağız. Bu ay sadece üç tane olacak. Ama Ağustos ayında birazcık daha hızlı başlayacağız eğitimlerimize. Tüm ekiplerinize duyuracaksınız. Tüm ekiplerinizin katılabileceği bir platformda olacak. Bu canlı yayını yapmamızın sebebi de bu esasında. Birazcık sizi ilgilendiren bölüm bu. Lütfen ekiplerinize bu canlı yayını kaydederek ya da izlettirerek e, dinlettirin e, ve e, kimler o eğitimleri almak istiyorsa bana sevgili müdürlerim Emine Kır Sultanlar takımından kişi adetleriyle beraber belirtin. Ona göre e, çünkü eğitimlere başlayacağız. Biz çok heyecanlıyız. Ateş bastı, o kadar heyecanlıyız ki böyle.
Bir an önce başlamak.
Evet. Yani ajandalar, bilgisayarlar, kızlar o kadar heyecanlı ki ben onlardan heyecanlıyım. Siz biliyorsunuz bir de ben böyle çok canlı yayınları sevmiyorum esasında, alışmaya çalışıyorum. Bu ikinci oldu bir şirkette yaptığımızı, bir de kızlar sağ olsun onların desteğiyle. Galiba yeni teknolojiye ayak uydurmaya başladım.
Evet.
Ee, sevgili elmaslarım sayesinde daha çok e, canlı yayın yapacağım. Benziyoruz biz bu hızla.
Evet.
Ee, bize sormak istedikleriniz varsa sorun, oradan e, takip ederek bize okuyu, e, okuyarak cevap verebiliriz. E, ya da yayın bittikten sonra altından da yazabilirsiniz.
Ben buradan açayım.
Biz sonrasında canlı yayın bittikten sonra da gördüğümüz sorulara cevap vereceğiz arkadaşlar.
Hepinize kocaman sevgiler. Bu ani bir canlı yayın oldu. O yüzden çok fazla kimsenin katılmasını beklemiyorum. Çünkü bir anda video muydu, canlı yayın mıydı, ne yapalım diye karar verdik. Dedik ki canlı canlı o heyecanı bana da yaşatsınlar istedik.
Şöyle vereyim siz soruları.
Onunla alakalı var mı bakalım.
Ver.
Heyecanımızı paylaşıyormuş Valide Sultan. Teşekkürler ediyoruz. Seste problem var diyenler var. Sesi duymuyor musunuz arkadaşlar? Biraz daha mı bağırayım? Esasında sesim gürdür ama dermişim.
Biraz daha yakınlaşayım.
Düzeldi dedi.
Hı hı.
Anlaşılmıyor, ses çok kötü demiş Mehtap Hanım. Oho, ben böyle çıkmıyorum. Hem okuyup hem bakınca hiç hoş görünmüyorum burada dermişim. <laughs> Şu anda iyi. Güzel. Harika Mehtap Hanımcığım.
Sorular var mı acaba merak edilenler?
Ee, herkes yerini yazıyor. Ben Konya'dayım diyor. Çok heyecanlılar.
Evet.
Muş'tan sevgiler diyorlar.
Aa, süper. Çok sevgiler, selamlar. Var mı benim bölgemden kimse?
Aynen. Ankara Farmasi diyor ki ee, o da sevgilerini yollatmış. Eğitimleri dört gözle bekliyoruz diyenler var. Ben de hepinizleri eğitimde görmeyi dört gözle bekliyorum gerçekten. Hep beraber güzel şeyler yap- yapacağız. Teşekkür ediyorum Sultan, Sultan Hanımcığım. Çok güzelsiniz diyor.
Ah, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sevgiler.
<laughs> Pembe Gül diyor ki e, ekibimizden Göknur Hanım iyi ki bizimlesiniz diyor.
Ah, çok teşekkürler Pembe Gül Hanım. Öpüyorum kocaman.
Çorum'dan sevgiler geldi hanımlar size. Konya'dan sevgiler geliyor.
Biz de, biz de kocaman, kocaman sevgilerimizi gönderiyoruz.
O zaman biz de öpücük.
Wow, harikasınız. Karaman'dan selamlar.
Karavana selam.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi biz artık sadece be-, belli bölgelerle sınırlı olmayacağız.
Tüm Türkiye.
Bütün Türkiye arkadaşlar.
İstanbul'dan sevgi geldi. Oo, İstanbul Güçlü Kadınlar Ekibi diyor.
Evet. Yok, Sevgiler İstanbul.
Harikasınız. Sinop Gerze. Bafra.
Sinop, Bafra sevgiler.
Fatsa.
Fatsa, ekibim, bölgem.
<laughs> Evet. Mersin. Hatay.
Vay.
Sen gidiyorsun o tarafa Sevim Hanımcığım ya, bak önden başladılar.
Aynen aynen.
Samsun. <laughs>
Samsun.
Hatay. Harikalar valla.
Süpersiniz arkadaşlar. İnanılmaz heyecanlandırıyorsunuz böyle.
Hakikaten.
Canlı yayınları takipte kalın.
Evet, sizi çok fazla sıkmayalım. Bizim o kadar çok programımız var ki onlara yetişelim. Bu ay size de yetişelim. Eğitimleri de yapalım. Sonra bol bol bizi göreceksiniz. Ee, Instagram'dan mı isterseniz eğitiminizi, Google e, üzerinden mi yapalım? Ee, onları bir konuşuyor olacağız üst direktörlerinizle ve size yayınlıyor olacağız. Instagram hesabından da e, linkler geliyor olacak arkadaşlar. Katılan herkese e, Samsun'dan sevgilerimizi iletiyoruz. Çok güzel bir Temmuz ayı kapatmamızı e, istiyorum. Lütfen hep beraber e, ekran başında olalım. Hepinizi çok seviyoruz. Dikkat edin kendinize.